Canım arkadaşlarım merhabalar. Seher Akgül YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir haftalık bir yoğurt diyetini paylaşacağım. Bir hafta boyunca sadece akşam yemeklerinde bu zengin karışımı kullanarak hafta içerisinde yaklaşık dört beş kilo kadar hafiflediğinizi görebileceksiniz. Tartıda sizin de yüzünüz gülecek. Şimdi sözü çok uzatmadan hemen tarife geçmek istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlarım, bir hafta boyunca şu an ekranda gördüğünüz bu zengin vitamin mineral kaynağı besinlerden oluşan güzel bir karışımla akşam yemeklerimizi yapacağız. Gün içerisinde nasıl besleneceğimizi açıklamalar bölümünde de bir diyet listesi şeklinde uzman bir diyetisyenin vermiş olduğu bir diyet listesinde aşağı ekleyeceğim. Şimdi burada e, armut doğradım ben. Bu kırmızı elma da olur, yeşil elma da olur. Armut da kullanılabilir. Zengin bir lif kaynağı ve doyuruculuk verecek. Protein kaynağı olarak yağ yakma etkisi bilinen, aynı zamanda tok tutan yoğurt kullanacağım. Ve çiğ kuru yemişlerden ben bugün ceviz kullanacağım. Dediğim gibi bütün miktarları açıklamalar bölümüne de yazacağım. Oradan da detaylı bakabilirsiniz. Ve tabii ki zeytinyağı. Tabii bu arada elinizde aspir yağı gibi zengin güzel yağlar varsa onlar da kullanılabilir. Tarçınımız var. Kan şekerini dengelesin, gece acıkmalarını önlesin diye. Bir miktar karabiber, zerdeçalın aktifliğini arttırsın diye. Ve tabii ki burada zerdeçal kullanacağım sevgili arkadaşlarım. Malzemeler gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Bu arada yarım da limon kullanacağım ve yarım bardak da suyum olacak. Dediğim gibi malzemeler gözünüzü korkutmasın. Yani bunu hazırlayın çünkü akşam yemeklerine başka bir şey yemeyeceğiz. Bunun oldukça besleyici olması gerekiyor. Ben şöyle bir karıştırıcı kullanacağım. Fakat robotla da olur ya da doğrudan bu şekilde karıştırarak da yiyebilirsiniz. Yani illaki böyle çekmenize gerek yok sevgili arkadaşlarım. Doğrudan bu şekilde karıştırarak da yenebilir. Su ilave etmeden de kullanılabilir. Yoğurtlu bir salata şeklinde. Şimdi hemen bütün malzemeyi bu shaker'ın içerisine dolduruyorum. Bu bir haftalık bir detoks diyet sevgili arkadaşlarım. Bir haftadan uzun tutulmaması gerekiyor. Bir hafta boyunca sabahları çok güzel bir şekilde kahvaltımızı yapıyoruz. Ben şöyle öneriyorum. Sabah uyanın, tarçınlı kahvenizi bir güzel için. En az yarım saat sonra ekmek, şeker, tatlılar ve hamur işlerinin olmadığı güzel bir kahvaltı yapın. Ve sonrasında e, işte aralarda ilk acıkma başladığı an yine tarçınlı kahvenizi için. Bol bol su tüketin. Akşam sekizden sonra hiçbir şey yemiyoruz. Akşam altı buçuk yedi gibi de bu karışımı yaparak bir güzel keyifle tüketin. Bir hafta bunu devam edin ve bir hafta sonra ciddi anlamda tartıda eksilmeleri göreceksiniz. Ben burada size miktarları söylemedim ama dediğim gibi aşağı güzel bir şekilde yazacağım. Zaten ekranda da görülüyor aşağı yukarı miktarlar. Yoğurdu birazcık çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. O çok kişiye göre değişen bir şey.
Ve dediğim gibi suyu da kullanmayabilirsiniz ya da suyu da birazcık daha fazlalaştırabilirsiniz. Bunlar değişken oranlar ama dediğim gibi diğer malzemelerin oranlarıyla çok oynamazsak çok daha güzel olur bizim için. Limonu mesela bir limon olarak kullanabilirsiniz. Ben burada yarım kullandım gibi e, ufacık tefecik değişiklikler olabilir. Ama cevizinizi tam atın bana kalırsa. Bir bütün elmanızı tam atın. Şimdi ben suyumu da ilave ediyorum ve bir güzel çekeceğim. Bu karışımla işte akşam bu kadarcık şeyle ben doyar mıyım, nasıl olacak, bütün gece aç mı kalacağım demeyin. Ciddi anlamda bunu doğru bir şekilde yapar, uygularsanız ve bol bol su içerseniz, akşamları bitki çayınızı içerseniz akşamları açlık gibi bir problemle karşılaşmadığınızı da göreceksiniz. Şimdi bu miktarlar normalde tek kişilik sevgili arkadaşlarım ama ben şöyle eşim tadını çok merak ettiği ve o da içmek istediği için ikiye böldüm. Ama bu miktarlar tek kişi için olan miktarlar. Yani siz bunun tamamını tüketeceksiniz akşamları. Çok güzel oldu. Tadı harika. Zaten çok sevdiğim bir lezzet. İçerisine hem elma giriyor hem karabiber giriyor. Ya nasıl oluyor bu? Bir de zeytinyağı koydunuz. Olur mu bu iş demeyin. Deneyin. Gerçekten çok seveceğinizden eminim. Ee, sizleri çok seviyorum. Facebook ve Instagram sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun.